Kolay bakarsan kolayca çözebileceğim bir soru. Öncelikle yukarıda verilen denkleme bakıyorum. Ben buradan A ve B değerlerini bulamam. Aşağıdaki denkleme geldiğimde eğer payda eşitlersen üzerinde 6'lar, aşağıda A çarpı B'nin küpleri falan gitgide karmaşıklaşıyor. İşte soruya nasıl bakacağız? Dikkat, burası A bölü B'nin kübü. İlk önce bir sorulana odaklan. Burası da B bölü A'nın kübü. Yukarıda ben A bölü B ve B bölü A elde edebilir miyim? Evet, her tarafı dikkat. Burada A B'ye, A B'ye, aynı şekilde A B'ye bölersem. Yukarıda ne kaldı elinde? A'lar gitti. A bölü B. Artı diyelim B'ler gitti. Burası oldu B bölü A. İşte buranın ne olduğunu buldun, 5. Hatta daha kolay yapabilmek adına. Gel bakalım biz buradaki A bölü B'ye X diyelim. Bu durumda yanındaki B bölü A otomatikman ne olur? 1 bölü X olur. Ve sorunun artık benden istediği neye dönüşmüş olur? X'in kübü artı 1 bölü X'in kübüne. Şimdi X artı 1 bölü X eşitliği varsa elinde ne yaparsın? Artık bundan sonra tak tak her iki tarafın tık diye kübünü aldığın anda birincinin kübü artı 3 çarpı birincinin karesi ikinci artı 3 birinci ikincinin karesi ve ikincinin kübü dedim. İşte ben bunun 5'in kübü neye eşit olduğunu biliyorum. 125'e. Buradan tık tık gidenleri götürür. Gidenleri götür. Ortak olan da 3 parantezini aldığın anda burası da x artı 1 bölü x oldu. Nitekim zaten bunun 5 olduğunu biliyorsun. Yani burası 15 tak diye sağ tarafa attığında aradığın değişkeni değiştirdiğin işte 1 bölü x küp artı x'in kübü de 125 eksi 15'ten 110'a eşit elde edilmiş oldu.